Hocam hoş geldin.
Merhaba Hasan, hoş bulduk. Teşekkür ederim Hasan Hocam. Stat'taki atmosfer gerçekten müthiş. Umarım keyifli bir maç olur.
Yönetmenimizden rica edelim ve evet şimdi kadrolar ekrana geliyor. Ve düdük geldi. Diğer kanada attı. Can. Kritik bir müdahale savunmadan ve tehlikeyi uzaklaştırdılar. Bir orta. Yardımcının uyarısıyla orta hakem pozisyonu offside olarak değerlendiriyor. Endirekt serbest vuruş kullanılacak.
Yardımcı çok iyi yakaladı.
Bartra. Kesti pası. Can.
Diğer kanada attı. Korner. Defans başarılı. Hamşik. Şimdi bir orta. Efsane bir çalımla geçti rakibini. Hamşik. Şut pozisyonu. Bu pas tehlikeli. Bu çalım tribünlerden alkış aldı. Savunma kademede başarılı. Bu pas tehlikeli olabilir. Şimdi bir orta. Aradan oynadı. Kayarak bir müdahale. Can. Öne oynadı. Bir şut. Şu ortaya bir gol yakışırdı. İleriye uzun oynadı. Arkadaşının koşu yoluna attı pası. Can. Şimdi bir orta. Batshuayi. Can. Yatarak bir müdahale. Net bir faul. Kartla gelebilir.
Şut! Kaleci kalesinde güven veriyor. Hoho, rakibi pazara gönderdi. Hakem tereddütsüz çaldı düdüğü ve faul. Ve hakemin cebinden sarı çıktı. Ben topa müdahale ettim diyor ama topla ilgisi yok ve karar faul. Şimdi bir ara pası. Bir şut.
Devrenin sonuna en az bir dakika ilave edilmiştir.
Arkadaşının koşu yoluna attı pası. Bu pas tehlikeli olabilir. Şimdi bir orta. Kaleci için rahat bir kurtarış. Bu düdükle birlikte ilk devre sona erdi. İlk yarıda gol sesi çıkmamıştı. İkinci yarı başlıyor. Atağı tek başına taşıdı. Kanada uzattı. Gelişine şut. Top boşta kaldı. Öne oynadı. Bir kafa. Ve gol! Ve gol! İkinci yarı golle başladı.
Skor 1-0.
Teknik direktör soyunma odasında ıslak sopayla dövmüş takımı herhalde. Her ne yaptıysa işe yaramış.
Aynen hocam, aynen. Takım uçuyor. İleri uzattı. Şimdi bir ara pası. Topu kaybettiler. Savunma uzaklaştırdı. Zalai. Batshuayi. Beklediği pas bu değildi. Aradan oynadı. Defans tehlikeyi uzaklaştırdı. Uzun bir pas. Şimdi bir orta. Koptu gidiyor. Savunma yerleşemedi. Top kontrolü çok yüksek. İstediği yere gitmedi top. Hakem oyuncuyu kaldırdı ve sarı kartı gösterdi. Bir vuruş. Top boşta kaldı. Gol şansı. Topla iyi buluşamadı. Atak devam ediyor. De Rossi. Ve Batshuayi. Batshuayi uzun oynadı. Atak çok iyi gelişti. Topu iyi taşıdılar ancak final vuruşu ağlara gitmiyor.
Pas başarılı. Bir şut. Kaçan balık büyük oldu. Kafaya yükseldi. Top boşta kaldı. Beraberlik golü kaçtı.
Bir şey söylemeye gerek yok. Zaten suratındaki ifade her şeyi anlatıyor.
Vurur yüze ifadesi, atamadı bir tanesi. Şimdi bir orta. Batshuayi ara pası düşündü. Eliyle topu atması gereken yeri göstermişti ama pas güzel olmadı. Arkadaşının koşu yoluna attı pası. Bir şut. İstediği yere gitmedi top. İleri uzattı. Rakibi futbola küstüren bir hareket. Ceza sahası içerisinde düşürüldü ve hakem tereddütsüz penaltı noktasını işaret ediyor. Kaleci kurtardı şutu.
Devrenin sonuna en az 3 dakika ilave edilmiştir.
Bu pas tehlikeli olabilir. Zayıf bir vuruş oldu ve kaleci için kolay bir top. Tekrar kazandı topu. Tekrar yeni bir maçta görüşünceye dek her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın.